Bu videomuzla birlikte bu resimlerimizin burada da güncel bir şekilde değişmesini isteyeceğiz. Buradakiler de burada olsun. Profil kim girdiyse onun resmi burada gözüksün istiyoruz. Aynı zamanda kimse resim yüklemediyse <clears throat> burada boş durmayacak. Burada boş bir tane resim olması lazım. Onun ayarlarını yapacağız. Koda geldiğimizde ben hemen public içerisinde, upload içerisinde bir no image diye şöyle bir resim yükledim. Bunun amacı işte eğer kimse fotoğraf yüklemediyse bu gözüksün diye. Bunu sadece dosyayı buraya koydum. Herhangi bir kodsal bir şey yazmadık. Şimdi birlikte bunları yazmaya başlayacağız. Öncelikle biz neler yaptık? İlk öncelikle bu bilgileri öyle şey yapalım. Tekrarlayalım. Bakın burada bir tane bizim profile image diye bir tane kısmımız var, sütunumuz var. Burada bir tane image var. Biz buna ulaşmaya çalışacağız. O yüzden ilk öncelikle admin profile, edit profile var. Bir de admin profile var. Burada bu resme ulaşmaya çalışalım. Çünkü neden? Burada profile geldiğimizde bizim resmimiz ilk önce burada gözüküyor. Şimdi burada bir tane kısım var. Bu kısım src diyerek bana bir tane statik bir resim gönderiyor. Ben bunu dinamik hale getireceğim. Peki ya nasıl getireceğim? Bunun içerisinde sadece bir yol göstermektense ilk önce bir komut çalıştıracağım ve buna diyeceğim ki if empty, yani eğer burası neyse boş değilse, neresi? Bizim yazacağımız ve bize burada nerede geliyor bakalım. Şöyle bir admin profile nereden geliyordu? Admin profile store değil, profile. Evet, profile ne geliyormuş? Admin data geliyormuş. Tamam. Bu admin data yıldız admin data'dan gelen şeyin içerisinde sütunun içerisinde profile alter image diye bir şey var mı diye benim burada bunu kontrol etmem gerekiyor. Evet, herhangi bir yanlışlık yokmuş. Burada eğer burası boş ise diyorum, ne yapıyoruz? Bir tane soru işareti koyuyoruz ve bize GitHub yardımcı oluyor. Neymiş? Bir tane boşsa URL çalışır. Bu URL ne yapsın? Upload'ın içerisine gitsin. Orada admin image'in içerisinde bu admin datanın profile image'ini bulsun ve göstersin. Eğer yok ise gitsin URL upload'ın içerisine ve bunun içerisinde no image JPEG olan şunu göstersin diye kodumuzu yazıyoruz. Bu yazdığımız kod sayesinde sonrasında da buna bir class vermiş. Bunu rounded circle yapmış ama gerek yoktu sanırım. Şöyle baktığımızda Yusuf'un, evet, bu class'a gerek yok. Şu class zaten yanlış da gelmiş. Pardon.
Şurası da şöyle olmayacaktı mı? Evet. Şu class'tan sonrasını silmemiz lazım. Şöyle silelim. Alt durabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Buraya da şey yazarız. Profile alt image yazarız. Şimdi baktığımızda evet, circle rounded gerekliymiş. Pardon. Şöyle yazacağız bunu yeniden. Evet, circle. Bunu yazdıktan sonra bakalım şimdi. Hala class image full rounded circle alt diye bir şey var. Ha, bu şuradakini okuyormuş. Bu zaten silmelik. Tamam. Şimdi burada ne oldu? Ben Yusuf'un resmini böyle yapmışım. Yusuf software engineer'miş ve resim böyleymiş. Veri tabanında zaten şu an Yusuf var sadece. O yüzden bunun resmini direkt çekti. Peki buradakini niye çekmedi? Bakın yukarıda da bu profildeysek bu profilin resmi buysa da bunu göstermesi lazım. Hemen onu da nasıl yapacağız? Header'da o değil mi? Bakın auth içerisinde değil, admin içerisinde, body içerisinde header diye bir yer var. Bunun içerisinde biz eğer bir PHP kodu çalıştıralım yukarıda, tamam mı? Bu PHP kodu bu sayfa açıldığında çalışacak. Şöyle PHP yazarsam gelir. Bu sayfa açıldığında ben doğrulama istiyorum. Yani header buraya geldiği zaman da bir doğrulama yapsın istiyorum. Onun için burayı yapıyorum. Onu da gelip admin edit profile'den alacağım. Yok, pardon. Admin control'den alacağım. Şu yapıyı almak istiyorum bakın. En son şunu kullanmıştık. Şu yapıyı alalım. Ve nerede bizim o açtığımız header? Şurada. Bunu buraya yapıştıracağım. Tamam. Onu silme. Tamam. Şimdi buradaki yapıda ben ne görüyorum? Ben ne görüyorum burada? Bu header buraya geldiği zaman bir doğrulama yapıyor. ID data diyerek. Ama buradaki user'a bunun erişmesi biraz mümkün değil. Neden? Çünkü bakın şunu kapatalım, bunu kapatalım, bunu kapatalım. Bunun içerisinde bakın use app model var şu. Bunu kopyalayıp burada bunun okuması için de başına bunu götürmemiz lazım ki bu yolu görsün, bulsun. Şimdi ben header'dan da artık data diyerek kim bu header'ı açan kişi olduğunu erişebiliyorum ve header'da da bu bilgiyi yazdırabiliyorum. Pekala, biz bu header'ı nerede yazdıracağız? Öncelikle bakın şurada bayağı bir kod vardı. Biz bu kodları kapatmıştık. İleride kullanırız diye belki. Dursun, gene bir şey yapmayacağım onlara ama benim burada ilgileneceğim yer şurası. Bakın burada bir tane image var ve bu image bildiğimiz bizim gösterilen image değil mi? Evet. Şimdi ben bu image'i Ben bu image'in yerine de daha deminki değiştirikle yaptığım şu yapıyı kullanmam lazım. Bu yapıyı. Şuraya da yazalım. Profile image diyelim. Sonra bunu kopyalayalım ve header'ın içerisinde image olan yere de bunu yapıştıralım ve bunun bir tane width'i varmış. Width 56 piksel diyelim. Yenileyelim sayfamızı. Artık header'da da bakın bu kısım bu şekilde görünüyor oldu. Tabii ki edit profile dediğimizde ise başka bir resim gözüküyor. Edit profile kısmında hemen yapmamız lazım. Admin edit profile'e geliyorum. Buraya da hemen image'ine, nerede image? Img derim. Ve burada ID profile image var. Buraya yapıştıracağım bunu. Şu şekilde yapıştıralım. Bunun ID'sini almamız lazım. Şöyle. Sonra buradaki admin data değil, buradakiler edit dataydı. Çünkü bu sayfaya biz admin controller'dan edit data diye göndermiştik. Compact'te. Bakın admin bu edit dataydı. Ben de şu an edit'te olduğum için bunu kullanmam lazım. Edit dataları adminleri edit yapıyorum. Şu şekilde. Başka var mı? Admin yok. Tamam. Sonra profile image demiş. Bakalım. Evet, şöyle bir şey geldi. Çünkü bizim burada yukarıda da bu resmi aldığımız başka bir yer var demek ki. Onu nereden bulacağız? Image demişiz. Burada image var. Burada bu var derken iki tane image var. Nerede o? Daha demin yaptığım yerde o. Image burada. Evet, şunu sileceğiz artık. Şunu sileceğiz. Şimdi bakacağız. Evet, şimdi doğru oldu. Buradaki yapı bozuldu bu sefer de. Niye non image diyorsun? Bakalım edit profile diyelim. Bakın burada edit'tekine ulaşamadı. Header. Header'daki neden buna ulaşamadı? Burada admin data çünkü. Tamam. Buradaki kodda bir yanlışlık olabilir mi diyeceğim ama header buradayken böyle anlayıp da oradayken öyle anlayamaz. Bir PHP Artisan Optimize çekeceğim o yüzden. Şu şekilde yeniden bir yenileyelim. Ve buradan çıkışımızı yapalım. Şimdi login diyerek, register diyerek yeni bir kullanıcı olacağım. Yakup Sarı. Bunu sarı yapalım. Şimdi Jacob diyerek ismimizi girelim. Bu da 321@gmail.com olsun. Password'umuz klasik. Beni bir üye et bakalım.
Tamam. Üyelik işlemi oluşturuldu. Bir doğrulama gelecek ki <clears throat> geldi. Şunu kapatabilirim artık. Evet, şu an girişi yaptık. Bakın, no image demesi normal çünkü resmimiz yok. Giriş yaptık. Her tarafta no image yazıyor. Çok güzel. Edit profile dedik. No image'ler her tarafta. Bu arada bir resim çekeceğiz. Bu resmimiz şu olacak. It's me. Open diyeceğiz. Tamam. Buradaki rounded'ı kaldırabiliriz. Profile'deki edit'teki nerede o? Profile edit şu. Buradaki image'imizde bir rounded varmış. Bunu kaldıralım. Belki de kaldırmaya da biliriz. Neyse kaldıralım. Ya kaldırmayalım hadi. Hadi kaldırmayalım. Bunu burada koyduk. Yakup Sarı resmimize koyduk. Submit dedik. Yeniden. Evet, artık ya benim buradaki resimlerim gözüküyor. Edit dediğimiz zaman bakın burada hala no image var. Bu no image neden böyle? Buradaki doğru geldi. Ona bakalım. Header'a geldiğimde burası header'da olması lazım. Yukarıda find user deyip buna ID'sini alıp datasını alıyoruz. Burada admin data diyoruz. Sanırım bunlar bu yüzden gelmiyor. Çünkü bu data olması lazımdı buranın. Data, data ve de başka yok. Tamam. Buranın data olması lazım. Çünkü data diye çekmişiz yukarıda. Şimdi yenileyelim. Evet, şimdi geldi. Bakın profile geliyorum. Ben buradayım. Şimdi çıkışımı yapıyorum. Yusuf için gireceğim. Login. Şurayı bir yenileyelim. <clears throat> Yusuf'un maili de buydu. Hemen şöyle girişimizi yapalım. Bakın bu sefer de Yusuf'tayız. Bununki artıdaydı. Ve profile girdiğimiz zaman her taraf artı artı. Edit profile dediğim zaman da bu arada bir artı bizi bekliyor. Tamamdır. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Bir sonraki videolarda daha da derinlere inmeye diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.